Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Safevi Devleti ile ilgili kitap tanıtımlarına devam ediyorum. Serinin 3. videosunu çekiyoruz. Sizlere toplamda bu videoda 7 kitap tanıtacağım. Hepsi birbirinden değerli. Direkt başlayalım. Müslüman Barut İmparatorlukları. Douglas Strawson'ın gerçekten muhteşem. Yani 2025 baskısı, bu yıl basıldı bu kitap. Ketebe yayınlarından çıktı arkadaşlar. Önceki Ufuk Kitapları yayınlarından çıkmıştı 2013 yılında. Yıllar sonra, 12 sene sonra ilk defa basılıyor bu kitap. Ve Ketebe yayınlarının da ilk baskısı. Önceki videolarımda kitap alışverişi, Kasım ayı kitap alışverişi şeklinde bir video çekmiştim size. Oynatma listelerimde. Orada göstermiştim bu kitabı. Şimdi de burada Safevilerle ilgili kısmı var. Osmanlılar, Safeviler, Babürler diyor. 3 Müslüman Türk İmparatorluğu'nu da anlatıyor. Türk İslam İmparatorluğu'nu anlatıyor. Dile kolay arkadaşlar. Atlas Okyanusu'ndan Malaka Boğazı'na kadar hüküm sürmüş 3 Türk devleti. Gerçekten muhteşem. Kitap kapağı da gerçekten çok güzel. Safeviler kısmı olduğu için bu videoda tanıtıyorum bunu. Osmanlılar ve Babürler kısmı da var tek tek. Safeviler ilgili kısmına bakacak olursak Sufi tarikatı, İmparatorluğun kuruluşu, Kızılbaş Konfederasyonu, Emperyal dönüşüm, Şah 1. Abbas'ın saltanatı. Gerçekten önemli bir devirdi Şah 1. Abbas devri. Gulam sistemi kuruluyordu. Osmanlı'daki kapıkulu sistemi gibi. Çerkez, Gürcü ve Ermenilerden müteşekkil bir ordu kuruyordu. Gulam ordusu kuruyordu 1. Abbas ve ordusunu silah teknolojisi, top teknolojisinde üst seviyeye çıkartıyordu. Ve devlete zirveyi yaşatmıştı Şah 1. Abbas dönemi. Özellikle oldukça önemli. Kitapta da ondan bahsediyor. Egemenlik, din, hukuk, yayılma ve askeri organizasyon, merkezi yönetim, eyalet yönetimi, Safevi ekonomisi, toplumu halk dini, kültürel ve entelektüel hayat, Safevilerin çöküşü, Safevi sistemi şeklinde böyle. Yaklaşık 100 sayfalık bir bölümü var. Sonra Babürlere geçiyor. 3 Türk İslam İmparatorluğu'nu anlatıyor bu kitap. Gerçekten muhteşem. Ketebe yayınlarından çıkma. Bu şekilde. Bir diğeri Kızılbaşlığın Tarihi. Tarihi Kızılbaşiye. Bilge Kültür Sanat'tan çıkma ikinci baskısı. Şöyle bakacak olursak ikinci basım Eylül 2020 diyor. İlk baskısı Şubat 2015. Şöyle gösterelim. Kitabın yazarı belli değil arkadaşlar. Anonim bir eser. 1604 yılından önce yazıldığı tahmin ediliyor. Kitabın Şah 1. Abbas döneminin ortalarına kadar konu edilmiş. Tek tek şöyle konu başlıklarına bakacak olursak bütün Türkmen aşiretlerini, Kızılbaş boylarını tek tek şöyle bahsediyor. Sağ tarafta olan boylar, Akkoyunlar hakkında fasıl bölümü var yine. Şöyle Hınıslı boyu, Tekeli kısımları, Türkmen Karakoyunlardan bahsediyor yine. Kürtlerle ilgili bilgileri var. Lor boyları hakkında, sol tarafta olan Kızılbaş taifeleri şeklinde böyle. Afşar, Kaçar, Zülkadirli ve Ustaclu şeklinde. Kitapta Özbekler ve Osmanlılardan da bahsediyor. Akkoyun Uzun Hasan'ın mücadelelerinden bahsediyor. Önemli bir kitap. Kısa ve öz bir kitap. Ana metin, yani Türkçe olan kısım şöyle bakacak olursak 77 sayfa arkadaşlar. Kitap hem Türkçe hem Farsça basılmış. Tıpkı basımı da var. Şöyle Farsça. Böyle bir kitap. Anonim bir eser dediğim gibi 1604 yılından önce yazıldığı söyleniyor. Yazarı belli değil. Kapak fotoğrafı da gerçekten muhteşem. Bir diğeri Safeviler, Budak Münşi Kazvini'nin Cevahirül Ahbar'ından geçen bölümü başlangıçtan 1576'ya kadar Safevilerin tarihini anlatıyor kitapta. Budak Münşi Kazvini Şah 1. Tahmasp dönemi saray tarihçisi arkadaşlar. Onun döneminde yaşamış önemli tarihçilerden bir tanesi ve olayların birinci derece tanığı. Kitabında bu şekilde tek tek Sultan Cüneyt, Sultan Haydar, onun oğlu İsmail'in mücadeleleri, Şah İsmail'in yani onun mücadeleleri, Şah Tahmasp dönemi. Bakar mısınız konu başlıklarına, tek tek anlatıyor. Şöyle. Ve en sonunda da Şah II. İsmail'i anlatıyor. Kitap bu şekilde, bakalım. Şöyle kaç sayfa? 176 sayfa. Bu da bu şekilde. Bilge Kültür Sanat'tan çıkma. Hangi yıl basılmış bakalım. Kasım 2023'te basılmış. Bu şekilde. Hemen geçiyorum. Şah İsmail ve İnanç Dünyası. Doçent Doktor Mustafa Ekinci'nin kaleme aldığı beyan. Evet, bu kaçıncı baskısı, şöyle bakalım. Peki, geçiyor.
Mustafa II ile ilgili biyografi, kısa bir biyografi. Mart 2010 baskısı. İçerisinde şöyle Şah İsmail'in hayatı, Şah İsmail'in eserleri mevcut. Şu şekilde. Şah İsmail'in dini görüşleri ve bu görüşlerinin Anadolu'daki etkileri. Evet. Konu başlıkları bu şekilde. Şöyle içeride muhteşem Şah İsmail adına Tebriz Ulu Camii'de Cuma hutbesinin okunmasını gösteren minyatür. Böyle içerisinde sadece bir minyatür var. Başka düz metin arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Kitap 193 sayfa. Düz metin bahsediyor. Bu şekilde. Bir diğeri önce şunu anlatayım. Şah'ın Bahçesinde İlgar Baharlı'nın kaleme aldığı Şah İsmail öncesi ve sonrası Kızıl Başlık. Bu da 2025 baskısı, bu yıl basıldı. Kitabı hemen şöyle içeriğine, konu başlıklarına bir bakalım. Birinci basım Eylül 2025 diyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Kitap sadece Safevilerden bahsetmiyor arkadaşlar. Akkoyunlar ve Karakoyunlardan da bahsediyor. Safevi Devleti'nin siyasi, sosyoekonomik ve kültürel arka planı, Karakoyunlu ve Akkoyunlu devletleri tek tek anlatmış. Tarikattan devlete Safevi Devleti'nin kuruluşu, gelişmesi ve genel özellikleri. Şah İsmail'in meşruiyet kaynakları tek tek. Saray teşkilat, idari teşkilatlar, Safevilerde ordu yapısı, etnik yapı, kültür ve din, ekonomi ve en son bölümde de Akkoyunlu, Karakoyunlu ve Safevi Devleti'nin birinci döneminde inanç sistemi. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Önce düz metin. Kitabın en sonunda da çeşitli görseller var. Onları da göstereceğim. Birbirinden güzel gerçekten. Şöyle bir saniye hemen. Kitabın ana metni 254 sayfa arkadaşlar. Şöyle kaynakçası var. Ve arka tarafta da böyle görseller, minyatürler. Şeyh Safiyyüddin Erdebili'nin şöyle bir minyatürü. Burada yine yapılmış bir tablo. Cristofano del Altissimo tarafından yapılmış bir portre. 1552-1568 yıllar arasında. Şah İsmail'in portresi. Bu 41-48, 1541-1548 yıllar arasında Cihan Güşay Hakan, Şah İsmail tarihi şeklinde. Şah İsmail'in tahta çıkış minyatürü bu. Gerçekten muhteşem.
Şöyle çeşitli minyatürler var. Bu da Çaldıran Savaşı'nı konu ediniyor. Şöyle bu Şah İsmail arkadaşlar. Bu Şah İsmail bu şekilde onu gösteren bir minyatür. Şöyle tekrar tekrar Şah İsmail'in mührü, Safevi askerlerin kullandığı savaş maskesi şu şekilde 16. yüzyıla ait yine Şah İsmail'e ait sikkeler vesaire vesaire. Kitabın arka kısmındaki cümle benim çok hoşuma gitti ve önemli bence. Safevi Devleti kurucu ve asli öge olarak tarihi Azerbaycan ve bugünkü İran'ın siyasi ve mezhebi öteki olarak da Osmanlı Türk kimliğinin merkezi figürlerindendir. Aslında bu cümle birçok şeyi özetliyor. Safevi Devleti günümüzdeki Azerbaycan ve İran tarihinin bir parçasıdır arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Safevi Devleti Azerbaycan ve İran tarihinin bir parçasıdır. Türkiye tarihinde yeri olmasa da Türk tarihinde yeri vardır. Osmanlı Türk kimliğinin merkezi figürlerindendir. Anadolu Türkmenlerinin desteğiyle kurulmuştur Safevi Devleti büyük oranda. Bir kısmı da Akkoyunlu Türkmenleridir ama büyük oranda Anadolu Türklerinin, Anadolu Türkmenlerinin yani Osmanlı İmparatorluğu bünyesinde yaşayan Anadolu Türkmenlerinin desteğiyle kurulmuştur. Ama Azerbaycan ve İran tarihinin bir parçasıdır. Ve Türk tarihinin bir parçasıdır Safevi Devleti. Çok güzel gerçekten. Kısa kısa şöyle bir açıklaması var. Yazar İlgar Baharlu İran doğumlu. Şöyle bir hayat hikayesi var. 80 yılında İran'da doğdu. 2006 yılında Tonekabon ilinde İslami Azad Üniversitesi Tarih Bölümünden mezun oldu. Tek tek anlatıyor yaşam hikayesini, biyografisini yazarın. Şu şekilde. Kapı Yayınları. Bu da çok güzel. Görselde az önce de göstermiştik. Siyah beyaz. Şah İsmail'in tahta çıkışı. Tahta çıkışını gösteren bir minyatür. Kapak fotoğrafı. Gerçekten muhteşem. Bir diğeri Abdüllatif Kazvini'nin Safevi Tarihi. Çeviren de şu şekilde Hamid Reza Muhammed Nejat tarafından çevrilmiş. Bu kitabın şu an baskısı yok bildiğim kadarıyla. Nadir veya Kitantik kitaptan muhtemelen bulabilirsiniz. Abdüllatif Kazvini önemli bir Safevi tarihçisi. Şah Tahmasp döneminin önemli Safevi tarihçilerinden bir tanesi. Kapak fotoğrafındaki Şah 1. Abbas arkadaşlar. Onu söyleyelim. Arka tarafındaki de tam resimde gözükmüyor şu an. Bir de biraz gölgeli siyah beyaz. Bu da Şah Tahmasp. Ha, pardon, özür diliyorum. Bu da Şah 1. Abbas. İkisi de Şah 1. Abbas'ın Resmi. Şu şekilde Birleşik Kitabevi'nden çıkma. Şöyle Birleşik Yayınları. Daha doğrusu öyle söyleyelim. Birinci baskısı şöyle. Eylül 2011 gördünüz mü? Eylül 2011 Ankara'da basılmış. Birleşik Dağıtım diyor. Evet. Birinci baskı bu kitap. Eylül 2011'de basılmış. Şu an baskısı ne yazık ki yok. Kitapta Safeviler Devleti nasıl kuruldu? Safeviler zamanında İran. Onlardan bahsediyor. Şah İsmail dönemi, Şah Tahmasp dönemi. Tahmasp döneminde 1535 yılına kadar anlatıyor. Şöyle 1535 yılı Osmanlı Padişahı Sultan Süleyman 300 bin atlıyla 1535 yılı içinde Şah Hazretlerinin bulunmamasını fırsat bilerek iki sefer Azerbaycan'a geldi diyor. Bu şekilde devam ediyor ve 1535 yılına kadar anlatıyor. Kuruluş sürecinden 1535 yılına kadar anlatıyor. Tıpkı basımlı. Arka tarafında da şöyle Farsçası var kitabın. Hem Türkçe hem Farsça. Kitap şu şekilde. Abdüllatif Kazvini. Evet. Ve son olarak önemli tarihçilerimizden bir tanesi, Safevi Devleti tarihçilerinden bir tanesi, Safeviye Tarikatı. Cihat Aydoğmuşoğlu'nun arkadaşlar. Önemli tarihçilerimizden bir tanesi. Üçüncü baskısını yapmış. Bu da Post Yayınların. Gözüküyor mu tam? Şöyle Post Yayınlarından çıkma. Bu üçüncü baskısı Mart 2024. Gözden geçirilmiş üçüncü baskısı İstanbul'da basılmış. İlk iki baskısı Ankara'da. 2014-2018 gördüğünüz gibi. Safeviye tarikatı nasıl kuruldu? Kuruluş aşamaları. Safevi Hanedanı'nın kökeni meselesi ve Şeyh Safiüddin'in efsanevi ataları. Tek tek İshak, Sadreddin Musa, Hoca Ali, Şeyh İbrahim, Sultan Cüneyt, Sultan Haydar, Sultan Ali, Şeyh İsmail, doğum 1487 diyor. Bu şekilde tek tek anlatıyor kitabın içerisinde. Bunu da gerçekten merak ediyorum. Kaç sayfa şöyle bakacak olursak. Bu da 104 sayfa arkadaşlar. Şu şekilde gösterelim. Bu da 104 sayfa. Gerçekten birbirinden muhteşem. Sizlere şöyle gösterelim. 7 kitap tanıttım. Şöyle tekrar. Hepsi birbirinden değerli. Safevi tarihini anlatan kitaplar. Yine kitap tanıtımlarıma ben devam edeceğim. Safevi Devleti ile ilgili, diğer devletlerle ilgili de videolar gelecek. Benim şu an söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.